Katarina iki koskoca günü bolca antrenman yaparak geçirdi. Tam gece olduğunda hançerlerini eline alarak gölgeler arasına saklandı ve Noxus'tan olmayan bir askeri gölgeye çekerek boğazından keserek öldürdü. Tam diğer askeri atlayıp öldürecekken bunu hisseden kız elindeki bumerang gibi silahı atıp Katarina'yı aşağı aldı. Yanındaki güzeller güzeli bir kız, kardeşim uzun zaman oldu görüşmeyeli diyerek Katarina'nın ilgisini ona odakladı. Katarina baktı ve hemen tanıdı. Kardeşi Cassiopeia'ydı ve ardından ekleyerek burada ne işin var dedi kardeşine. Yardımına ihtiyacım var. Shurima anıtında altınlar var. Eğer gidip bulursak zengin oluruz Katarina. Kardeşine peki bunlar kim Cassiopeia? Bunlar paralı askerlerim. Başındaki komutanın adı Sivir. Memnun oldum der Katarina. Sivir siniri bozulmuş bir halde ben pek olamadım. Askerlerimden birini öldürdün. Katarina kardeşine dönerek gidelim der. Yola hazırlıklar yapıldıktan sonra Katarina ile yola koyulurlar. on gün sonra anıtlara varmışlardır. Herkes tehlike var mı diye bakınarak gitmeye devam eder. Ancak asıl tehlike yaklaşıyor. Ve bunun bir tek bilincinde olan Katarina'ydı. Anıtı bulurlar ve Cassiopeia bir an durur. Her şey kolaydır. Bir tek zor olan yolculuktu diyerek düşündü içinden. Katarina'ya abla aç bakalım anıtı. O kadar yol geldin bizimle, bizi korudun diye sonuna ekler. Katarina ise tam açacak gibi yapıp kardeşim burayı bulan ve keşfetmek isteyen sendin. Bence senin hakkın der. Cassiopeia peki o zaman yapacak tek bir şey kaldı. Sivir'e bakar, Katarina anlar. Saldıracaklardı. Teşekkür ederim, şimdi paranı ödeyeceğim dedi. Katarina hemen hançerlerini çıkarıp Sivir ve askerlerinin boyun bölgelerini atarak öldürür ve Cassiopeia anıtı açar. Dev bir yılan çıkıp Cassiopeia'yı ısırır. Abla diyerek bayılır. Yılanı öldürür Katarina. Anıtın içine girip altını ararken özel bir şey bulur. Farklıydı her şeyden. Ve Katarina'ya bir ışık patladı. Sanki güçle donatıyordu adeta. Katarina artık daha hızlı ve çevikti. Kardeşini bırakıp gitti. Cassiopeia uyandığında yarı yılan bir şekilde bürünmüştü ve tek bir şey düşünüyordu. O da intikam.